Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tk03 motorum var. Bunun yağ bakımını yapacağız. Motorumuz full artı full bu arada. Hani her şey yapıldı. Elektron ibresi var, dörtlü var. Onun dışında işte far açıp kapatma tuşları falan her şey var. Elektron ibremizi taktık buna. Bütün her şeyini yapacağız. Şimdi yağ değişim vakti geldi. Dişlisi falan her şey yapıldı. Yağ değişimi çok kolay aslında. Bunu servise gidip de 1000 lira 2000 lira para vermeye gerek yok. Kendiniz yapabilirsiniz. Birkaç malzemesi var, hemen tanıtayım. Şimdi başlayalım. Motul 10V40, ben 7100 yağ kullanıyorum. Bu çok verimli bir yağ kullanıyorum. Motorun vites geçişi acayip rahatlatıyor. Aşağı yukarı bu arada ben 3000 4000'de 4000 kilometre falan geldim. 3500'de falan değiştiriyorlar ama hani çok da şey değil, o size bağlı. Direkt motorun yağ tabası şurada. Aşağıda onu göstereyim. Çok kolay, bunu kendinize değiştirebilirsiniz yani tam şuradaki civata motor kısmında. Burada. Bunu ama sökerken dikkat edeceksiniz, onu göstereceğim ben size. Şöyle bir tane kaba ihtiyacımız var. Ben bunun etrafını kestim. Bu atık yağ yere akmasın diye bunu koyacağım. Onun dışında bir tane de 24 anahtar yeterli oluyor. 24 numara anahtarla sökülüyor. Hemen başlayalım. İçinde yağ var. Dikkatli olmanız gerekiyor. Oo. Evet. Şu da yağ filtresi. Yağ filtresinde çok bir şey gözükmüyor. Birkaç tane çapak var mı? Yok. Şu da yağ filtresi. Bunu da güzelce temizleyip takalım. Şöyle bakabilirsiniz, elinize tort falan geliyor mu? İçinde az bir çapaklar var. Gözüküyor mu bilmiyorum şu an ama. Bunu güzelce bir suya tutup falan filan veya böyle bir balat spreyle temizleyip takabilirsiniz. Motorumuzdaki şu an yağ bütün aksın şöyle bir içine. Bu arada zift gibi olmuş var ya <laughs> hani şöyle görebilirsiniz. Renginden belli oluyor zaten. Motor biraz şöyle kendinize doğru getirin. Şimdi çıkan yağımız burada arkadaşlar. Bu yağın kirlendiğini nasıl anlarsınız? Ya yağın üstünde yazan kilometre şeyine bakabilirsiniz. Orada yazıyor aşağı yukarı. Veya artık vitesleriniz sert geçmeye başlarsa zaten yağı kesin değiştirmeniz lazım. Eğer yağdan kaynaklıysa tabii. Onun dışında filtremizi falan şöyle söktüm ben. Filtremizi güzelce bir temizleyeceğiz. Bunun içine kapak da gitti. Kapağı da çıkartalım. Şu an rengine bakarsanız zaten zift gibi iyice. Bunu yağ çubuğundan kontrol edebilirsiniz. Ama dediğim gibi şu an aslında çok da yine şey değil. Berbat durumda değil tabii ama. Normalde daha iyi olması lazım tabii ki. Şöyle. Zaten rengine bakabilirsiniz hemen. Direkt akışanda falan gitmiş. Oradan anlayabilirsiniz yağın değişeceğini de. Bu yağı da kullanabilirsiniz eğer zincir falan yağlayanlar var da ben pek tavsiye etmiyorum. Başka şeyler yapabilirsiniz. Böyle. Filtre böyle takılıyor. Yani şu parmak gibi olan kısım bize gelecek. Sonra yay. En son kapak. Bunu güzel sıkmanız gerekiyor yalnız. Yoksa motorunuz yağ kaçırır.
Yağ doldurma kısmına geldik. Öncelikle şu yan kapağı açmamız gerekiyor. Anahtarımızı takıyoruz. Taktık. Sağa doğru çevirdim. Çıktı. Zaten şurada menteşesi var. Şu yağ kontrol çubuğu. Biraz sıkışmış olabilir bu. Bizim motorlar malum biraz ısınan motorlar. İçinde zaten sesten duyuyorsunuzdur. Bakın. Sağa sola çarpa çarpa geliyor. Evet. Isıdan dolayı ne hale geliyor. <laughs> Böyle bir gerçek var. Şimdi buradan veya bir huni varsa huniyle, yoksa da bir pet şişeyle yağımızı katacağız içine. Onu da göstereceğim zaten. Evet, şimdi ben şöyle bir şeyim var. Eski bir cif kutum. Bundan yağ takviyesi yapacağım buraya. Bunu koyacağız. Ondan sonra yağını takviye edeceğim. Şimdi açalım şöyle. Bunu böyle çektik mi açılıyor bu arada şöyle. Arkadaşlar yağ kattık. Az bir şey akıttım ama bir sıkıntı yok. Onun dışında her şeyini kattık zaten. O kadar yağ etmesine sıkıntı yok. Yağ çabuk kapatıyoruz yine. Zaten motor 1 litre aldığı için ben ölçüm yapmama gerek duymuyorum. Direkt takıyorsunuz ve hayırlı sürüşler. Tekerinize taş değmesin.